Sevgili kardeşlerim, giysi konusu bir diğer anlatımla tesettür, vücudun örtülmesi gereken bölümleri, bölgelerini örtme konusu bizim için bir ibadet konusudur da erkeklerimiz ve de kadınlarımız için. Sevgili kardeşlerim, öneminden ötürü farkındaysanız hemen hemen her sohbetimizde değiniyorum. Yüce Mevlamız yeryüzü ve gökyüzü varlıklarını bizler için, bizleri de kendi zatına ibadetli kullar olmamız için yaratmıştır. Kur'an ve Hazreti Peygamber nasıl ibadet edeceğimizin ölçüleri ve örneklerini verir. İbadet ana görevimizdir. Ölüm gelinceye kadar sürdürmemiz gereken vazifemizdir. İbadet nedir? İbadet Rabbimizin Kur'ani emirlerine ve yasaklarına itaat etmektir. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimizin değineceğimiz giysi ile alakalı emirleri olduğu için bu emirleri uygulamak bizim için bir ibadet mevzuudur. Biz giysilerimize dikkat ederek, şartlarını yerine getirerek de tıpkı namaz kılarak ibadet ettiğimiz, zekat vererek ibadet ettiğimiz gibi giysi alanındaki buyrukları uygulayarak da Rabbimize ibadet ederiz. Zaten aslında Müslümanın tüm hayat ibadet alanıdır. O fabrikada üretim yaparken ibadet eder, okulda ders takrir ederken ibadet, ibadet eder, laboratuvar deneyleri yaparken ibadet eder, bilimsel çalışmalarını yaparken ibadet eder. Çünkü bu saydığımız alanlarla alakalı ne var? Yaradanımızın ölçüleri var. Şimdi bu ölçülere uyarak üretim yapan bir insan ne güzel bu alanda ibadetli bir kuldur. Yani standartlarına uygun üretim yapar.
Aldatmadan sunum yapar. Sattığı malları takip eder. Servislerini çağrıldığı zaman sunar. Bunlar çok büyük işlerdir. Nedense biz ibadeti hayatın belirli alanlarına inhisar ettirdik. Ne yapıyorsanız o yaptığınız iş ibadet hayatının bir bölümü olabilir. Çünkü her önemli alanla alakalı yüce kitabımızda veya aziz peygamberimizin dilinde genel nitelikli veya özel e, vasıflı buyruk vardır.